Prostat kanseri radyoterapisinde komşu organlar olan kalın bağırsak ve idrar kesesine ait bir takım yan etkiler gözlenebilmektedir. Yüksek dozlara çıkıldığında tedavi planlaması sırasında bu organlar tolerans dozlarında ışınlanmaya gayret edilmekte. Ancak bazı durumlarda veya hastaların duyarlılığının farklı olması sonucunda bazen sistit, kanlı sistit, hemorajik sistit, sık idrara çıkma gibi, yangılı idrar yapma gibi şikayetler veya yine kalın bağırsakla ilgili olarak ishal, dışkılama hissinin sıklaşması gibi şikayetler tedavi sırasında veya sonrasında bir miktar artmaktadır. Ancak günümüzde kullanılan ileri teknolojiyle ciddi yan etki düzeyi, radyoterapiye bağlı gelişen ciddi yan etki düzeyi %5'in altındadır. İleri teknolojiyle radyoterapiyi artık çok daha güvenli olarak yapabildiğimizi ayrıca belirtmek isterim.